Selam arkadaşlar. Sizler için her zamanki gibi Erkan Meriç'ten gelen kendi Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafları, yepyeni görüntüleri sizler için sunuyoruz. Umarım ki videomuzu sonuna kadar izleyeceksiniz arkadaşlar. Fotoğrafları da beğenseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ki yeni fotoğraflar, yeni paylaşımları biz de sizler için sunalım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi Erkan Meriç'ten gelen İzmir'den yaptığı fotoğrafları, paylaştığı kareleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin, hoş izlemeler. Yeni fotoğraflar geldikçe sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuz arkadaşlarıyla birlikte tatilin keyfini çıkarıyor ve o anları fotoğraflara yansıtarak sevenleriyle paylaşıyor. Şimdi Erkan Meriç'ten gelen güzel bir video paylaşımı sizlere sunuyoruz.
Bakayım hangisi daha uzun? Erkan galiba. <laughs> Morali bozuldu. Bakayım hangisi daha uzun? Erkan galiba. <laughs> Morali bozuldu.